Aniden başlayıp birdenbire biten radyo programımız Radyotör başladı. Yalnız değilim. Orçun abi burada. Orçun abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nurim, nasılsın bizim göbel ya?
İyiyim Orçun abi sağ ol. Vatandaş beton ormandan evine dönerken İstanbul için yol ve trafik durumu alalım mı?
Kimden alacak Nurim?
Helikopterden trafik çaylardan alacağız.
Ya karanlıkta uçabilir mi o ya?
Her türlü havada uçabilen bir insan abi, ben de anlamadım. Değişik bir adam.
Ya ara kardeş.
Akşam trafiğinde insanlıktan çıkmak üzere olanların üstüne kış havasının sevdalı bir bulut gibi çöktüğü, trafik sinirinin üstüne açlıktan düşen kan şekerin etkisiyle direksiyon simidini domates sivri biberle katık edip yememek için, yani kendini yiyen tüm trafik çilekeşlerine İstanbul semalarından sevgiler selamlar. Ben helikopterden trafikçi Haydar.
Haydar şu an İstanbul'un neresinde uçuyorsun?
Yani sevgili Nuri, şu an Tavşantepe Pendik Kurtköy civarı üstünde uçuyorum. Ya var ya, bu Kurtköy'de bir insanlık dramı yaşanıyor sevgili Nuri Özgül ya.
Hayırdır, hayırdır.
Ya Kurtköy'e kurtlar indi ya.
E ne var bunda, Kurtköy'de pelikanlar inecek değil ya kardeşim. İstanbul burası. Kurt, çakal, öküz bunlar normal artık her yerde.
Ya Pendik Tavşantepe arasında otoyolda bir ambulansın arkasına takılan saygısız sürücülerin arkasına takılan beyinsizler yüzünden ya trafik durma noktasına geldi. Ambulansın içindeki hasta kırk beş dakikadır trafikte, kalbi durdu, çalıştırdılar, bir daha durdu. En son hastaya sıkışık trafikte su satan otoban seyyarları müdahale ederek stent taktılar ya.
O nasıl oluyor Haydar?
Ya bu trafik seyyarları abi, biz sıkışık trafikteki ambulanslar yüzünden tıp sınavına girecek kadar tıpta ileri gittik. Otoban kenarında açık kalp ameliyatı yapabiliyoruz dediler. Bu arada otobanda evet yer paylaşma kavgası çıktı.
Kimle kim çatışıyor?
Otobanda su satmak isteyen Suriyelilerle Afganlar arasında silahlı çatışma çıktı. Gül satan Roman vatandaşlarımız evet arabuluculuk yapmak için dokuz sekizlik Aguşumun elinde çiçekler, aguşumu kovalasın eşekler şarkısını çalaraktan ortamı yumuşatmak istedilerse de Afganlıların attığı oklarla telefat verip Pendik civarına kadar geri çekildiler.
İstanbul trafiği de Kuzey Irak'tan beter canına yandı buna. Başka?
Ya bu Osman Gazi Köprüsü yolu on beşinci kilometrede beyaz yakalı plaza çocuklarını taşıyan servis şoförü giden arabadan atladı. Sebebi sorulduğunda içeride dönen boş muhabbete, plaza gıybetine daha fazla ben tahammül edemedim diyerek otobanda muz satan aborjinlere sığındı.
Abor, aborjinlerin İstanbul'da ne işi var lan?
Ya bu Afgan, Suriye, Iraklı, Afrikalı, Çinli derken araya aborjin de karışmış sevgili Nuri ya. Beraberlerinde kanguru getirmişler. Kangurular da keselerin içine zuladıkları kaçak tütünleri falan satıyorlar ya.
Kısaca İstanbul bildiğimiz gibi diyorsun yani.
Düşüyorum ya sevgili.
Aa ne oldu, hayırdır?
Ya bu Sabiha Gökçen Havalimanı'nda altı saat röper yapan bir uçağın yolcusu aşağıdan kement atıp beni kendisine çekti ya.
altı saat rötar nedir abicim bu zamanda? Nankör bu insanlar ya. Vallahi nankörler ya.
Evet.
Düştüm sevgiler, saygılar.
Hanımlar beyler, radyatör devam ediyor. Orçun abi, Joe Biden'ı biliyorsun.
He kardeşim ya, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Ya onun kafa gidikti Nuri, ne oldu o ya?
Bence o adam maksus deli ayağına yatıyordu abi.
Yapma kardeşim, adam havayla tokalaşıydı Nurim ya.
Abicim ben İstanbul çocuğuyum. yetmiş iki millet gördüm. Çakalı çukalı gördüğüm anda tanırım. Bak o adam var ya, tam gaz yolundaydı zaten, haberi de çıktı bak.
Ne olmuş kardeş?
Başkanlıktan ayrılmadan evvel oğluna özel af yasası çıkarmış.
Ne yapmış ki oğlu bunu?
Bu eski A B D başkanı işte Joe Biden'ın oğlu vergi kaçırma suçlamasından on yedi, silah ihalesine fesat karıştırmaktan da yirmi beş yıla kadar hapiste yargılanabilirmiş. Ama babası başkanlığı bırakmadan hemen önce af çıkarmış.
E ne var bunda kardeşim?
Yani haklısın tabii, bizde olsa bu adama plaket verip teşekkür ederler. Saygın iş adamı falan ilan ederler de Amerika'da öyle değil. Hele vergi kaçırmak falan büyük suç yani.
Benim kafam basmıyor kardeşim.
Abi bizim kafamız basmaz. Bizde vergisini düzgün ödeyen keriz durumuna düşürüldüğü için biz bunu anlayamıyoruz. Sen hayatında hiç vergi kaçırdın mı Orçun abi?
Kısmet olmadı kardeşim, sen?
Ben de hayatım boyunca hep maaşlı çalışan olduğum için bir türlü vergi kaçırmaya fırsat bulamadım. Çünkü vergiyi maaşımı almadan önce kesiyorlardı. Ama ölmeden önce şöyle ağız tadıyla bir kriminale <laughs> girmek isterim ben de yani.
İnşallah sana kriminal kısmet olur güzel Nurim ya.
Ya vallahi ben elli yaşıma geldim, daha bir kere bir yasa çiğnemiş değilim Orçun abi.
Ya sen hiç yaşamamışsın Nurizm ya. Ya G B T'en temiz yani.
Sıfır kilometre G B T'm var Orçun abi, hiç sabıka yok.
Öyle olmaz Nuri ya.
Yapma ya.
Sana kız vermezler kardeş, bu devirde sıfır sabıka olmaz kardeşim. İşle ufak böyle kriminal bir şey yap ya.
Ama ben yasalara saygılı biri olarak yetiştirildim abi.
Oğlum yasaya saygılı olsan ne olur, olmasan ne olur Nurim ya. Sen nasıl bir enayisin ya.
Peki abi nasıl bir suç işlesem? Esnaf değilim, vergi kaçıramam.
Sen trafik suçu işle güzel kardeşim.
Ve arabam yok.
Birini döv ya, kapız falan yap ya.
Hümanistim abi, karıncayı ezemem.
Ya soygun moygun mu yapsan, te, böyle patlatsan tüken müken falan.
Haramdan korkarım, haram yemem.
Yok Nurim, olmaz kardeşim, sen adam olmazsın ya.
Hiç mi şansım yok Orçun abi?
Maalesef senin için çok geç Nurim. Sen namuslu bir insan olarak öleceksin Nurim.
Hayır. Hanımlar beyler, şu an stüdyomuzda dünya durdukça durası, Allah'ın insanlığa bir lütfu, yeryüzüne düşen ilk ve en iri bilgi taneciği Dilber Kortaylı hocamız var. Dilber hocam hoş geldiniz.
Merhaba cahiller, her zaman cahil kalanlar. E nasılsınız beyinsizler desem. <laughs>
Aşk olsun Dilber hocam, ağır konuşuyorsunuz ama.
Ayol ne dedim yani, yanlış bir şey mi dedim yani? Burada hiç böyle kafası çok çalışan insan görüyor musun etrafta?
Yine de sert yaptın Dilber hocam, yakışmadı.
Aman efendim, herkeste de kol gibi ego var ayol. İnsanın bir marifeti olur. Bir şeyi herkesten daha iyi yapar da egosu olur, anlarım. Orta zekalılar cenneti için bu kadar ego fazla. <laughs>
Hocam sen antidepresan falan kullanmaya başladığında yan etkisi çenene mi vuruyor? Ağzından çıkanı kulağın duysun ya.
Ay duymazsa ne olur lan? Ha? Ne yaparsın?
Hiç yakışıyor mu sizin gibi bilim adamına böyle laflar?
Böyle millete böyle bilim adamı efendi olduk da ne oldu? Yani seksen küsür yaşında adamım on bir yaşındaki veletin maymunu oldum ayol.
Hayırdır Dilber hocam, ne oldu?
Özel bir koleje çağırdılar beni Nuri, öğrencilerle sohbet için.
Bedava gitmeseydin Dilber hocam, senin için ekstra bunlar.
Aa bedavaya gider miyim ayol? otuz bin T L artı stopaj artı K D V böyle cart diye kestim serbest meslek makbuzunu. <laughs>
<laughs> Bravo, işte bu. Esnaf Dilber hocam benim.
Ha çocuk başına senede bir milyon tokat diyor veliler. Tabi verecekler tabi efendim.
Hocam bir milyon mu kesiyor öğrenci başına?
Ne sandın, yardımcı da olmuyorlar.
<laughs> Hocam ben çocuğuma yıllık bir milyon vereceksem o çocuğu bana okul Einstein olarak geri vermesi lazım. Yoksa okulu gaz döker yakarım. Bu ne al senede bir milyon lira?
Ne Einstein ayol, bir de çocukların ahlakı bozuluyor.
Bir milyon para ver, bir de çocuğu embesil etsinler. Eğitim sistemi nereye gidiyor Dilber hocam?
E memlekete tabii entelektüel adam değil yani, müteahhit falan lazım.
Doğru diyorsun Dilber hocam. Peki okuldan oldu, neden canınız sıkıldı? Bir şey.
on iki yaşında böyle veletin biri bana şey dedi, Dilbo adamsın dedi.
<laughs> ne, ne dedi ne dedi? <laughs>
Dilbo adamsın dedi. Bacak kadar velet bana Dilbo adamsın dedi ayol Nuri, yani Oxford'da kürsüm var benim ayol.
Belinde silah yoksa sana saygı duymazlar Dilberim. Oxford'da değil kürsün. Buckingham Sarayı'nın tapusu üstüne olsa hava gazı. Belinde on dörtlü, bankada dolar, altta da hayvan kası cip. Bunlar yoksa saygı da yok artık.
Bana bir tane on dörtlü alalım Nuri, nereden alacağız?
Aman Dilber hocam aman, alışmadık Toto'da dondurmaz demişler. Sen yine kalemi elden bırakma. Kalem gibisi yoktur. Kendini falan vurursun, Allah korusun.
Ay keşke böyle dört beş tane üniversite okuyacağıma, master doktora yapacağıma bir tane hapse girseymişim daha çok saygı görürdüm Nuri.
Ya maalesef biz de az önce onu konuştuk Orçun abiyle Dilber hocam ya. Boşuna bu kadar kitap okumuşuz, kendimizi geliştirmeye çalışmışız. Altı ay yatıp çıksaydık şimdi hanamam sahibiydik ya.
Nuri ben sana sıksam ayıp olur mu ayol?
<laughs> Sen de ölüyü diriyi sevdin, gözü bana diktin ha Dilber hocam.
Ay yabancıya sıkamam Nuri. İçeri girersen bana içeride bakar mısın?
<laughs> Allah Allah'ım herkese şöyle tertemiz delirmeyi nasip et ya Rabbi.
Söyle bak.
Amin.
Hanımlar beyler, şu an stüdyomuzda Yılmaz Vural'dan sonra Anadolu kulüplerini en çok gezmiş, Türk futboluna büyük hizmetleri olan Türk Zenciliği'nin kurucusu ve onursal başkanı Oscar Sabri var. Oski, hoş geldin.
Oğlum var ya, ben var ya ben Nuri.
Hı.
Çok eğleniyor bu program dinlerken.
Nesinden eğleniyorsun?
Makara kukara abi ya, bu zamanın en güzeli.
Sağ ol Oscar'cığım. Ne diyorsun peki, Süper Lig'in yarısına geldik. Tekrar soruyorum bu soruyu. Bu Galatasaray'ı kim durduracak?
Baba, Osimhen'i durdur Galatasaray durur.
Oğlum zaten mesele de orada. Osimhen'i nasıl durduracağız?
Van Nara abi.
Wanda Nara mı?
Van Nara Icardi'yi bitirdiği var ya, Osimhen'in başına sarsınlar onu da bitirir. Ben Ali Koç'un yerinde olsam var ya, Van Nara ile anlaşırım.
Fener'in en büyük ara transferi Wanda Nara mıdır?
Kesinlikle baba.
Peki Beşiktaş'a ne diyorsun?
Cübbeli Ahmet Hoca.
Cübbeli Ahmet Hocam ne alaka Beşiktaş'ta?
Teknik taktik geç abi. Beşiktaş'ı anca nefesi kuvvetli bir hoca kurtarır. Erenlere evliyalara yalvaracaksın.
Ya bu Beşiktaş dediğin de kartal sembolü, oradan aklıma geldi. Bu Avrupa'da sem- simgesi sembolü kartal olan bir kulüp daha vardı.
Benfica baba.
Heh, Benfica'nın eğitimli bir kartalı var biliyorsun, maçtan önce uçuruyorlar falan.
Evet abi, çok güzel oluyor.
Ha, baba çok güzel uçurduğu için bunu da <laughs> transfer, Lazio almış bunu.
Uçuran adamı Lazio'ya transfer etmişler.
<laughs> Evet, Kartal'la beraber. Laz İtalya, evet, Portekiz'den.
İtalya'ya gitmiş Portekiz'den. Ortam güzel Nuri'm.
Kartal'ı da almış götürmüş.
Hatun bol.
<laughs> Evet.
Hatun bol olunca.
Ee, yalnız işte baba herhalde transferde de güzel bir para alınca <laughs> mutluluk çubuğu taktırıp Kartal bakıcısı.
Ee? Uuu maşallah. Hayırlı olsun nazar boncuğu.
Evet.
Kartala mı taktırmış baba?
<laughs> Kendine taktırmış abi.
Ee baba sonra?
İnternetten de fotoğraflarını yayınlamış <laughs> çubuğun. Bunun üzerine Lazio kulübü kartal bakıcısının işine son ver.
Ne de baba ya?
Kartalın ahlakı bozulabilir, böyle terbiyesiz adamı istihdam edemeyiz diye. Arkadaş bak, bir bizim kulüplerin <laughs> derdine bak, bir de Avrupa kulüplerinin dertlerine bak ya.
İnan. E peki Nuri o Kartal Beşiktaş'a da geldiydi değil mi?
Geldi o, biliyorsun meşhur hikayesi var.
Burada ne olduydu?
Bu Beşiktaş'ın yüzüncü yıl açılışı, bunu pek çok insan biliyor aslında. yüzüncü yıl açılışında bizim o zaman Benfica'da Kartal, bizimkilerin aklına geliyor. Güzel fikir aslında. Işıkları kapatalım stadın, takip ışığıyla Kartal'ı uçuralım diye Benfica kulübüyle yazışıyorlar.
Kartal uçuyor. Evet.
Kartal eğitimcisi bu, bu diyor ki ben olur diyor, yaparız ama gelip bir hafta çalıştırayım Kartal stada alışsın diye.
Evet. Evet.
Aslında orta sahaya et koyuyorlar, tamam mı?
Evet.
Kartal da bu yeni açının üstünden scoreboard'tan o ete uçuyor santra noktasına.
Hop. Hop.
Taraftar deliriyor tabii şimdi, o kartal süzülüyor böyle falan. Bizimkiler diyor ki yüzüncü yılda, kulübün yüzüncü yılında işte bunu yapalım.
Evet.
Adam geliyor bir hafta çalışıyor bizim İnönü stadında.
Evet.
Tamam, okey.
Güzel.
yüzüncü yıl stat dolu, tıklım tıklım altmış bin kişi. Işıklar sönüyor, kartal gelecek, bekliyoruz, takip ışığı yanıyor.
Geliyor.
Takip ışığı, kartal yok.
Allah Allah, nerede kartal?
Kartal aşağıda <laughs> köfte ekmekçilere <laughs> kartal köftenin kokusunu alınca köfte ekmekçilere pike yapmış. Tamam. Biz de, bizimkiler de bekliyor kartal yok diye.
Kartal ortayı şaşırdı.
Köfteci de elinde bıçağı maşayı, bu ne biçim martı lan diye. <laughs> Kartal daldıkça.
Enteresan Nuri. Bu adamın taktırdığı çubuk kulübünü ilgilendirir ya.
Yavrum adamlar o kadar detaya iniyorlar işte. Kartal bakıcısının taktırdığı çubuğa kadar. Bir de bizimkilere bak. Sen en son hangi kulüpte oynadın?
Kapandı baba beni kulüp ya.
Neden?
Başkan bizim kulübü soymuş, İsviçre'ye kaçmış. Bizi paralar da kaldı, alamadık Nuri ya.
Allah Allah. Bir hırsız neden kaçma dediği duyar ki? Ne de olsa hemen salıveriyorlar.
Ufak çalmış baba ya.
Ha ufak çaldıysa evet, içeride uzun yatar, doğrudur.
Ama biz bu kartalı da bir ara arayalım baba ya.
Tamam o kartalı arayalım abi. Bakıcısı mutluluk çubuğu taktıran. <laughs> Tamam.
Mutlaka abi.
Tamam arayalım.
Merak etti.
Dilber hocam, Gassal diye bir dizi var, izledin mi?
Ay Gassal mı? Tövbe estağfurullah.
İzlemedin.
Ay niye izleyeyim ayol ölü yıkayıcısının dizisini?
Dizide ölü yıkamıyorlar ki.
Nasıl yani? Dizinin kahramanının mesleği ölü yıkamak ama dizide ölü yıkamıyorlar mı efendim?
<laughs> Yok, kendileri bile yıkanmıyor.
Ne var efendim dizide?
Bence bol bol ajitasyon var. Yalnız diziden sonra gassal olmak için işkura başvuru sayıları artmış.
Allah Allah, neden acaba?
Diziden çok etkilenmişler. Gassal olmak için çok başvuru olmuş.
Ayol bunlar ölü yıkamayı ne zannediyorlar?
Sen hiç ölü yıkadın mı Dilber?
Ayol ben diri bile yıkamadım. <laughs> Nerede kaldı ölü yıkayacağım sen de yani.
Ben bir kere yıkadım.
Aa nasıl?
Yani yakın aile efradından bir erkek vefat etmişti. Yıkanmasında hazır bulundum. Aileden biri mümkünse girer çünkü. O ihale de bana kaldı, ben de girdim.
E neler yaşadın?
Vallahi gassallara büyük saygı duydum.
Neden efendim?
Çünkü gerçekten zor bir iş. Abi diriyi yıkarken bile elini kaldır, kolunu şöyle tut, arkanı dön, dik dur falan diyorsun. Bir de ölüyü düşün. <laughs> Dur, durdan dönden de anlamaz. Ama fiti fiti yıkıyorlar, çok pratik.
Nuri bir şey soracağım.
Sor dedi hocam.
E pamuk işi nasıl oluyor?
E, o kadar da kalmadım, ne bileyim.
E neden efendim?
Pamuğu nasıl tıkadıklarını görmeme gerek yok herhalde, değil mi? Yani sen de acayip şeyler merak ediyorsun be Dilber Hocam.
Bilimsel merak benimki.
E nasıl olsa hepimizin başına gelecek, o zaman öğrenirsin. Tövbe yarabbim, sen nelere kadirsin. Bu arada hazırlan, evleniyoruz ha.
Ne oldu şimdi durup dururken?
Sayın Cumhurbaşkanımız müjde verdiler biliyorsun. Evlenecek gençlere kırk sekiz ay vadeli iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin lira faizsiz kredi veriyor devletimiz.
Aa iki yıl geri ödemesi.
Evet. Evet. Evet.
İki yıla kadar sıkılırım ben kadından. Bir de üstüne borçlandığımda da kalırım. Yok sen gir o işe, ben girmem efendim.
Aa, bir dakika, bir dakika. otuz yaştan gün almışlara vermiyorlarmış zaten. otuz yaş altı içinmiş bu Dilber hocam.
Aa otuzumdan sonra ben niye evleneyim ayol, rahata alışmışım. Otuzumdan sonra kadın kahrı çekemem efendim, başka bir şey çekerim.
<laughs> Öyle deme Dilber hocam. İnternette görüyoruz altmış beş yaş üstü dedelerin ne acayip videoları var. Ölüye diriye diyor. Sana hiç denk gelmedi mi internet?
Ay gelmez olur mu ayol, Gösterdiler bir tane böyle var acayip bir şey.
<laughs> Ya, yaşlı bir amca mı?
Yaşlı böyle yapıyor böyle ayol diliyle.
Ne yapıyordu?
Vallahi başımıza taş yağdı.
Abi ben sana diyorum bak, bu asıl bu karttaki sendromuna tutulmuş <laughs> yaşlıları evlendireceksin. Çünkü bu şey rotası şaşmış güdümlü size.
Kesinlikle. Kesinlikle efendim.
Kimde patlayacakları belli değil ya.
Aman bana patlamasın da kime pat.
Ha. Ne yapıyordu? Dilber hocam hiç gabar petrolü kokladın mı?
Gabar petrolü mü? Yok efendim. Tinerci miyim ben ayol, niye koklayayım petrol?
Ahmet Hakan canlı yayında kokladı.
Aa neden o da tinerciliğe mi başladı?
Gabar'dan <laughs> çok canım. Kavanozda Gabar'dan çıkarılmış petrolü kokladı. Sonra da petrol kokuyor dedi.
Aa işte bak üstün zeka ama yani demek ki petrol petrol kokuyormuş, bravo.
Arayalım mı şu Ahmet Hakan'ın kokladığı Gabar'dan çıkarılmış petrolü?
E ara bakayım hadi.
Arıyorum. Bak çalıyor.
Alo, kimsin arkadaşım?
Alo, Ahmet Hakan'ın kokladığı Gabar'dan çıkarılmış petrolle mi görüşüyorum?
Ahmet Hakan kim kardeşim?
Canlı yayında sizi koklayan televizyoncu abi. Haberci ve bunun gibiler şeyci falan. Çok meşhurdur yani, tanımıyor musunuz?
Kardeşim ben kavanozdan içeri giren potos bir burun gördüm o kadar.
Neler hissettiniz Ahmet Hakan sizi kokladığında?
Ben de Ahmet Hakan'ı kokladım.
Hadi canım.
Evet.
Ne kokuyordu Ahmet Hakan?
Akçaabat köftesi yemiş sarımsaklı, bir de böyle arabik bir parfüm sıkmış, sarımsaklı arabik parfüm karışımı bir şeydi, başım döndü ya.
Siz de petrol kokuyormuşsunuz. Böyle benzin gibi.
Ne kokacağım lan, menekşe mi? Petrolüm ben, elbet benzin gibi kokacağım ya.
Peki pe- Gabar petrolü olarak sizin ne farkınız var öteki petrollerden?
Şimdi biz Arap petrolü gibi değiliz.
Öyle mi?
Daha görgülüyüz tabii ki. Sonuçta medeni bir topraktan, Anadolu'dan çıkıyoruz. Bir de böyle Arap petrolü gibi kirli değiliz. Bize daha kan bulaşmadı. Saf, tertemiz, Anadolu petrolüyüz kardeşim.
Bravo Gabar petrol abi. Bir ara ben de koklamak istedim size.
Sen kime yalakalık yapacaksın?
Yok, benimkisi <laughs> tamamen meraktan abi.
Ya yürü git arkadaşım Allah aşkına ya. Çeşitten bol bir şey yok galiba bu memlekette Allah'ım ya.
Alo. Alo. Gabar petrolüne bak, yüzüme kapattı. Dilber hocam size bir soru var.
Nedir?
Sizin alanınızdan bir tarih sorusu.
E sor bakayım.
Teoman hangi devletin kurucusudur?
Cihangirliler. <laughs>
Popçu Teoman değil, Büyük Türk İmparatoru atamız Teoman'dan bahsediyorum.
Ayol yeni nesil ne bilsin büyük Teoman'ı, onlar ancak popçu Teoman'ı bilirler Nuri.
Bir saniye telefon çalıyordur hocam. Kim arıyor acaba? Alo?
Rüzgar gülü, rüzgar gülü, arıyorum Nuri Özgül'ü.
<laughs> Aa, Teoman sen misin?
Ne haber Nuri?
Abi şaşırttın beni, nasılsın?
Ya yorgunum Nuri ya.
Neden yoruldun Teoman?
Babamın öldüğü yaştayım Nuri.
Abi zaten ortalık karışık, gam kasavet üstümüze binmiş. Yeter otuz senedir baba sen darlama artık bizi. Neşeli şarkılar yap biraz Teoman ya. Gözünü seveyim, ıkına ıkına şarkı söylemekten fıtık olacaksın ya.
Soyunmana gerek yok. Bana birkaç tatlı söz lazım. Uyuyana kadar kal yeter. Bitmiş uyku haplarım.
Baba sen andropoza girmiş olabilir misin Teo?
Baba nerelere girdik çıktık bir bilsen. Hayat çok zor Nuri. Daldır elini göğsüme. Al kalbimi, bul damarımı. Bas ilacı, dindir acımı.
Abi bir doktora gitsen ben anlamam tedaviden.
Doktor çok pahalı Nuri.
Abi devlete git.
Altı ay sonraya randevu veriyor Nuri. Galiba benim M R S'm bozuk.
M H R S bozuk olmaz Teoman'cığım. G B T'dir bozuk olan. Ayrıca acilden girersen bakarlar devlet hastanesinde.
Uzaktan bakıyorlar Nuri.
E, S G K doktoru uzaktan bakar. Yakında sen evde duracaksın, onlar dürbünle böyle muayenehanenin penceresinden bakacaklar sana.
Sus konuşma, sözler kimin umurunda, son bir öpücük yeter açık yaralarıma.
Teo dur ben sana bir tanı koyayım. Böyle kedi yavrusu gördüğün zaman annesiz kalmış falan böyle tek başına bir kedi yavrusu gördüğünde falan ağlamak geliyor mu içinden?
Bir yavru kedi buldum sonra, bu sabah balkonumda, uzattı ellerini bir nefes yalnızlığa.
<laughs> Tamam abi sen kesin andropozdasın baba. Bol keçi boynuzu kaynat, biraz östrojenin yükselsin. Olur olmaz ağlayan erkeğin östrojeni düşmüştür. Senin yaşta normal andropoz. Keçi boynuzuna talim Teom.
Daha on yedi, on yedi, on yedi, on yediydim.
Evet, evet. Evet, yaş ilerledikçe on yedi on sekiz falan çekici gelir. Kesin andropozlusun abi.
Kırıklarını aldırdım kalbimin, çıkardım astım portmantoya.
Abi sen, sen Anzorot'u da ara ver. Bu kalbimi çıkardım, portmantoya astım falan. Değişik şeyler görmeye başlamışsın. Aman diyeyim. Hadi Teoman, hadi güzelime, hadi bebeğime. Oscar.
Nuri abi.
Hadi yine telefon ya.
Akıyor bugün var ya maşallah ya.
Alo buyurun, kimsin?
Alo Nuri'm sen misin?
Ben Hacı Darth Vader abin.
Oo Hacı Darth Vader abim. Star Wars'ın ve uzayın kralı. Ellerinden öpüyorum sayın büyüğüm.
Estağfurullah, gözlerinden öpmüşüm genco. Nuri bana bak, sana bir işim düştü benim.
Buyur abi, emrin olur. Bir yeri mi basacağız, birini mi çizeceğiz, mekana mı çökeceğiz, adam toplayayım mı yoksa tek tabanca mı geleyim Hacı Dert abi?
Oğlum sizin atmosferde karbon monoksit oranı bu aralar aşırı yükseldi. Kafanız güzel galiba.
Neden öyle dedin ki Hacı Dert Baba?
Saçmalıyorsun Allah'ın cezası. İşim düştü deyince neden hemen mekan basmak, adam kaldırmak geliyor aklına?
Abi bizde ortam böyle artık yani.
Saçmalama Nuri. İtliğin serseriliğin sonu yok. Ticaretimize bakacağız biz. Bana boş bina lazım. Şöyle iki katlı çift daire.
Abi sen binayı ne yapacaksın ki?
Okul yaptıracağım Nuri.
Okul mu?
Evet, Hacı Darth Vader Kara Delik Üniversitesi, Uzay Bilimleri, Astrofizik ve Astromatematik. Yerçekimsiz ortamda Darth Vader'ın yanında staj imkanı. Star Wars'ta iş bulma garantili.
Hacı Darth Vader <laughs> Kara Delik Üniversitesi mi? Abi sen kırtasiye, araba yıkama, trikotaj gibi işlere girerdin. Hayırdır eğitim?
Tekstil öldü Nurim. Kırtasiye kalem işini de internetten alıyorlar. Kırtasiyecilik de bitti. E, şimdi para eğitimde. Şöyle düz ayak bir bina, altını da market yapacağım Nuri. Öğrenci başına bir milyon lira istiyorum yıllık.
Oha, bir milyon lira mı?
Çok mu Nuri?
Çok abi. Bir senede ne öğreniyor ki bu çocuklar bir milyon istiyorsun yıllık?
Orası beni bağlamaz. Beyni ben vermiyorum. Allah veriyor. Okumak isterse okur. Zaten ben işin parasındayım. Ticaretimize bakalım Nuri. Bina bak bana.
Olur abi, bakarız, o kolay.
Binanın boş olması da şart değil Nuri. Sen binayı bul. Dört uçan daireyle gelir oraya çökeriz cız diye. Binada oturan herkesi uzaya çeker götürür, Mars'a bırakırız. Zaten gitmek istiyordunuz. <laughs>
Eyvallah abi, top bende, olayın üstünde yükseleceğim, hiç merak etme.
Merak etme, Hacı Darth Vader abin sana bu işten güzel bir sakal indirecek.
Ne gibi abi?
Seni üniversitenin rektörü yapacağım Nuri. Yüksek maaşlı.
Abi ben ergenlikten yeni çıkmış bir sürü gereksiz tiple uğraşamam. Sen bana fahri doktora falan ver. Vize mizi alırken bir işe yarar belki.
Fahri doktora nasıl oluyordu?
Abi böyle törenli ibiş gibi bir kıyafet giydiriyorlar. O elbise kim giyse ibeşe dönüyor yalnız. <laughs> O mevzu işte var ya.
Ha olur. Giydirir sana olursun imiş. Aman Fahri doktor. <laughs> Seviyorum seni Allah'ın cezası. Hadi bakayım. Bana güzel bir binaya bakalak ol. İşi çözelim Nuri. Bir an önce paramız dönsün. Kasaya nakit girsin artık Nuri. <laughs> Seviyorum seni Allah'ın cezası. Demiş miydim?
Dedin abi.
O zaman ben kaçtım. Hadi bakayım. Bina işini çabuk çöz. Keriz tokatlamaya bir an önce başlayalım. <laughs>